Herkese merhaba, ben Umut. Bugün Tesla ile kısa ama keyifli bir yolculuk yapacağız. Acıbadem'e gideceğiz, oğlumu alacağız ve geri döneceğiz. Nereden başlıyoruz dersek Kadıköy Fener yolundan başlıyoruz. Bu arada hem yolda tüketim değerlerimiz ne olmuş, oranın trafik ne durumda, bunlar hakkında da küçük küçük bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik şimdi. Yolculuk mevcut sürüş sıfırlandı. Yolculuk A üç yüz yirmi ikide biz onu kendimiz sıfırlayalım. Yani bu kısa yolculuğumuzda bakalım ne yakmışız onu da göreceğiz. Yağmurlu bir gün. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Burada ufacık bir otopilot deneyimi de yapabiliriz. Şu an açtım. Kontrol onda. Bakalım çıkış önerisi verecek mi? Normalde sağdan çıkmamız lazım. Bize buradan sağdan çıkış önerisini sunacak mı kendisi? Ama tabii bu daha farklı bir rota çizmiş bana. Ondan dolayı ben mecburen buradan çıkmak zorundayım. Yolu uzatmak istemiyorum. Bu arada Tesla kullanalı da dokuz ay oldu. Hem güzel hem kötü yanları var. Güzel yanları mesela sessizliği, tüketiminin çok az olması. Yani bunlar çok güzel. Ama kötü yanları da trim sesleri. Yani arka taraftan olsun, şu yukarı taraftan olsun, koltuk gıcırtısı olsun. Ciddi anlamda trim sesleri geliyor. Yani beğenmediğim tek özelliği bu bence aracın. Geri kalan şeylerin hepsi, özelliklerinin hepsi gayet güzel. Ekonomik oluşu güzel. Ama dediğim gibi trim sesleri sinirimi bozmuyor değil. Yani sizce de bu trim sesleri rahatsız edici mi değil mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Dar sokaklarda gittiğimiz için de bir sürü uyarı alacağız şimdi. Evet, şu an okulun önüne geldik. Fener yolundan buraya iki yüz otuz yedi watt saat, yani yirmi üç nokta yedi kilowatt saat yakmışım. Tabii yolculuk A verisi de aynı şekilde. Şimdi arabayı kapattığım için yolculuk, yani mevcut sürüş sıfırlanacağından dolayı inerken de ne kadar tüketim yaptığımızı görmüş olacağız. Yolculuk A'da bizim genel olarak ne durumda olduğumuzu gösterecek.
Bu arada Acıbadem'in trafiği de her saat yoğun. Fener yolundan okula gelmek çok zorlayıcı oluyor. Bazen kırk dakikaları bulabiliyor yani. altı kilometrelik yol. Evet, Ali Kemal'i beklerken de bir sinema keyfi yapabiliriz. Ekranda komple parmak iziymiş. Buradan seçip bakacağız artık. Evet arkadaşlar, vakit geldi. Şimdi Ali Kemal'i okuldan almaya gidelim. Bu arada durduğumuz yerde de tüketimimizi bayağı arttırmış durumdayız. Merhaba arkadaşlar, Ali Kemal'i okuldan aldım. Şimdi ilk önce bizim bir balık aracımız var. Onu servisten almaya gideceğiz. Ondan sonra da Fener yoluna devam edeceğiz eve. Bir şey demek istiyor musun Ali Kemal?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, yola çıkmadan önce de şunu belirteyim. yirmi yedi kilowattayız. Fener yolundan Acıbadem'e kadar çıktığımız için bayağı yükseldi tüketimimiz. Şimdi inerken sıfırladığı vitesi takınca, ama buradaki yolculuk verimiz devam ediyor. Yolculuk ağı takip edeceğiz. Bu arada çok kötü bir Acıbadem trafiği. Yani hiç sevmiyorum buranın trafiğini. Çok vakit alıyor.
Evet arkadaşlar. Gelirken bile bir saat yani beklemiştim.
Çok kötü yani. Evet bak, gelirken bir, bir saat sürüyor diyor çocuk. altı kilometre bir saat. Çok sıkışık buranın trafiği. Evet, şimdi A V M'ye geldik. Tesla'mızın kendi kendine parkına bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kendine bir park yeri bulunup beğenir herhalde.
Az önce orada vardı, gördüm ben.
Kendine bir park yeri beğensin araba. Buraya girebileceğini söylüyor.
Tahmin ediyor.
Bastık.
İnşallah kaza yapmadan gireriz. Ama şu ana kadar hiç kaza yapmadı yani. Evet, Tesla'ya güveniyoruz. Bu ne?
Arkadaşlar bir şey var orada, kova koymuşlar.
Kovaya vuracak mı acaba?
Vurmadı. Vurmadı.
Vurmadan durdu. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Hiç de ekonomik olmayan bir sürüş elde ettik. yirmi kilowatt yaktık. Uzun zamandan sonra İstanbul'un içerisinde bu kadar yaktığımı ben ilk defa görüyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.